9.5 bir deprem, hayallerim yerle bir. Yerle birken gökyüzüm bu derdi birden dile verir. Yüzümü gülerken görürsen anneciğim, umutlarımı topla sokaklardan al da bana getir. Ben bu ipte cambaz olamadım, oynarken düştüm hep. Klaplarda değil sokaklarda dilime düştü rap. Varoş bir semte sığdırırken hayallerimi hep. Hayal kırıklarıyla gömülü şimdi koca bu semt. Yolumu gözleyen bir yari düş dedikçe betti halim. Fazla yoruma yok mecalim, derde bak be pek bir nazik. Gülünce geç be bari, üzülmem pek de yarim. Yüzümde damla dahi yok, gidenler öldü yani. Dinmeyen bir yağmur olsun, biri de gözlerin. Geçmeyen bir ağrın olsun, biri de özlemin. Nasılsa ben de özledim desem de boş. Şarkılar bu satırlarla sarhoş, gönlüm bugün bir hoş. Zamanla unuturum dediklerim zararla bende kaldı. Zarlar attığım aşka karşı, gelirse şansa artık. Geleceğinde yok da zaten umudum olmasın mı? Hayallerimi yerle bir eden bir deprem sonrasını mı merak ettin? Tamam be helal ettim hakkımı. Ben de zaten %1'i yok lanet olası hakkının. İstersen helal etme, beddua et ardımdan. En güzel günümde gel ve lanet oku bu karşımda. İnsanlar istediğini aldı şimdi mutlular. Yaşıtlarımın hepsinin bir çocuğu evi bir yurdu var. Yalnızlığıma eşlik ediyor dört duvar. Sesimi duymaz oldu kimseler, içimde korku var. Ben elvedanı kabullendim artık yolunu gözlemem. Sen giderken şarkılar yazardım ama bir dön demez dilim. Özümde yok gidenden af dilenmek. Karakterimi örnek al da belki işine yarar ileride bir güne. Ben kaybetmeye mahkumsam eğer, ben kaybettikçe kazan lafı olmaz. Ama seni kaybettiğim için artık üzülmüyorum, bilmelisin. Kendi ayakları üstünde duran koskoca bir adam olup çıktım. Beni tanımasan da artık fark etmez, Gerçekten seni silmeliyim. Umut bir uçurum olmuş, ucunda ben varım. Varım yoğum bu şarkılar, bir şarkı daha yazar mıyım? Yanan bu mum yalancı gelene kadar, akan bu yaş tüm umutlarımı verene kadar. Unutma, unutturmam, istediğini söyle şimdi, küfret haydi bağır. Kalbe vurduğum bu zincirin hesabı bende ağır çünkü. Kalır çünkü izlerin bedende. Ölümü ezberimde tuttuğum günün sabahı yerle birken. Neden derdim tertemizken, neler verdim en keriz ben oldum. El alem ne der diye yapmadım müziğimi. Rap bir isyan ve rap bir aykırışsa, bırakın istediğimi söyleyeyim ama kodumun hayatında bir kerelik. İnsanlar istediğini aldı şimdi mutlular. Yaşıtlarımın hepsinin bir çocuğu, evi, bir yurdu var. Yalnızlığıma eşlik ediyor dört duvar. Sesimi duymaz oldu kimseler, içimde korku var. Ben elvedanı kabullendim artık, yolunu gözlemem. Sen giderken şarkılar yazardım ama bir dön demez dilim. Özümde yok gidenden af dilenmek. Karakterimi örnek al da belki işine yarar ileride bir güne.